Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dereotlu poğaça yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. yüz gram tereyağı, iki yumurta, birinin sarısı üzerine sürülecek, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım demet ince kıyılmış dereotu, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, üç su bardağı un. İçi için peynir. Üzeri için bir yemek kaşığı sıvı yağ, çörek otu veya susam. Öncelikle unu kabımıza koyuyoruz. Üzerine kabartma tozunu ekliyoruz. Kabartma tozu ve un eklenmiş tabağımızın ortasını açıyoruz. Unun ortasını açtıktan sonra içine tereyağı, yoğurt, sıvı yağ, sirke ve tuzunu ilave ediyoruz. Yumurtasını kırıyoruz. Bir yumurtanın sarısını üzeri için ayırıyoruz. Dereotlarını da ilave edip hamurumuzu yoğurabiliriz. Hamurumuz hazır. Şimdi onu küçük bezeler haline getirip küçük poğaçalar elde edeceğiz. Aralarına peynir koyup üzerine yumurta sarısıyla sürüp ve çörek otu susam döküp poğaçamızı kızarmak için hazırlayabiliriz. Hamurlarımızı alıyoruz. Açıp aralarına peynir ekliyoruz ve D harfi şeklinde kapatıyoruz. Aynı şekilde tamamladıktan sonra bir yemek kaşığı sıvı yağımızın üzerine ayırdığımız bir yumurta sarısını döküyoruz.
Karıştırıp hazırladığımız yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Sürdüğümüz poğaçalarımızın üzerine çörek otu ve susam ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an pişmeye hazır. yüz yetmiş derece veya yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişmesi yeterli olacaktır. Herkese afiyet olsun.